3. Firavun Ramses, Milattan önce 1186-1155. 3. Firavun Ramses, Mısır'ın yeni krallık döneminin 20. Hanedanlığının ikinci firavunudur. Babası Setnakte, annesi ise Ti. Saltanatı boyunca Mısır'ı Libyalılara, deniz kavimlerine ve diğer düşmanlara karşı başarıyla savunmuştur. Ayrıca birçok tapınak ve anıt inşa ettirmiştir. Ölümünden sonra yerine oğlu 4. Ramses geçmiştir. 3. Ramses, M.Ö. 1186 yılında tahta çıkmıştır. Saltanatının ilk yıllarında Libyalılarla savaşmış ve onları yenmiştir. Saltanatının 8. yılında ise deniz kavimlerinin istilasıyla karşılaşmıştır. Deniz kavimleri, Ege adalarından, Anadolu'nun batı kıyılarından, Mykene'den ve belki de Suriye'den gelen karışık bir gruptur. Mısır'ın kuzeyindeki topraklara saldırmışlar ve Hitit İmparatorluğunu yıkmışlardır. 3. Ramses, hem denizde hem de karada deniz kavimleriyle savaşmış ve onları püskürtmüştür. Bu savaşlar Medinet Habu'daki tapınak duvarlarında resmedilmiştir. 3. Ramses, kendisine Büyük Ramses, 2. Ramses'yi örnek almıştır. Onun gibi birçok çocuğu olmuş ve onların isimlerini de ondan almıştır. Ayrıca onun gibi birçok yapı inşa ettirmiştir. Bunlardan en önemlisi Medinet Habu'daki büyük tapınağıdır. Bu tapınakta 3. Ramses'in zaferleri, tanrılara bağışları ve hayatının diğer detayları anlatılmaktadır. 3. Ramses'in mezarı Krallar Vadisi'nde KV11 numarasıyla bilinmektedir. Mezarı 1768 yılında James Bruce tarafından keşfedilmiştir. 3. Ramses'in saltanatı M.Ö. 1186-1155 yılları arasında sürmüştür. Ölüm sebebi kesin olarak bilinmemektedir, ancak mumyasının boynunda bir kesik izi bulunmuştur. Bu da onun bir suikast sonucu öldüğü ihtimalini güçlendirmektedir. Mumyası Deir el-Bahri'de bulunmuştur ve şu anda Kahire Müzesi'nde sergilenmektedir.